Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Akıl küpü geri döndü ve yanında çılgın bir meydan okuma getirdi. İki fotoğrafı birleştirerek Brainrot karakterlerinin hepsini doğru tahmin edebilir misin? İşte elli efsane soru ve her biri için sadece on saniyen var ve her doğru cevap bir puan kazandıracak. Ayrıca yorum yapan herkese özel bir teşekkürümüz var. Görüşlerinizi yorumlara cesaretle yazın. Bir sonraki videoda adınız geçsin. Hadi artık beklemeye gerek yok. Abone ol tuşuna basın ve oyuna dalalım. Yeşil sandalye artı duvardaki gülücük, bu iki ipucundan karakteri tahmin edebilir misin? Karkerkar kurkur, harikasın.
Kir kur kar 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 kur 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 adalah sesosok alomani.
Kahve ve gözlük artı kuş. Bu combo kimi anlatıyor sence kim? Fruli frula, süpersin. Devam edelim.
Frulli frulla. Un pinguino nel deserto che fa bla bla bla.
Dikkatli bak. Gerçek orangutini, ananasini hangisi? A mı, B mi, C mi, D mi? Soldaki B seçeneği. Bravo! Meyve kasasını primat hızında çözdün. Tempo düşmesin. Kurdeleli şeker otomatı plus bisiklet. Bu iki resimden karakteri çıkarabilir misin? Chicleteira bicicleteirina. Şeker gibi tatlı.
Chicleterina bicicleteirina, esposa de chicleteira bicicleteira.
Ahşap ev artı dokuz numara. Bu gizemi çözebilir misin? Harikasın. Esok sekolah. Devam ediyoruz.
Lah, esok sekolah! Cepat banget anjay.
Assassino göz testi. Cappuccino Assassino'nun doğru gözleri hangisi? A, B, C, D. Vay canına! C seçeneği. Cappuccino Assassino'yu benim kadar seviyorsan yorumlara yaz. altmış yedi sayısı artı sınıf. Bu ikili hangi adı fısıldıyor? Six seven. Mükemmel. Hızlanalım.
Six seven six seven six seven six seven.
Fil artı kaktüs ve saat. Dikenli zaman yolcusu kim?
Lirili Larila, harikasın.
Lirili larilà, elefante nel deserto che cammina qua e là.
Sürpriz zamanı. Mavi hediye mi, sarı hediye mi? Şanslı rengini seç. Maviyi seçenler en sevdiği Brainrot karakterini yazsın. Sarıyı seçenler adını ve doğum gününü yazsın. İsmin videoda parlayabilir. Devam edelim. Kaz ve şapka. Bu şık kuş kim olabilir? Bırbır Gangster Gusini. Stil sahibi Gaga'ya selam.
Brr brr gangster Gusini? Le piace sparare con le sue sel...
Muz artı kaslı adam. Bu enerji patlaması kimi anlatıyor? Vay canına! Lodin din dun! Hadi devam!
Lodin din din dun, nudin din dun. E...
Ayakkabı artı bileklik. İpuçlarını bağla, ismi söyle. Süpersin! Gangster Futara! Hadi hız kesme!
O... Gangster futera criminale.
Gizlenmiş brain rot'u tahmin edebilir misin? Ses yok, sadece sezgi. Kim bu? Brr brr patapim, şahane sezgi. Görünmez ipuçlarını topladın. Bakalım sırada ne var? Deniz anası artı üzüm, deniz ve bağ buluşması kimi çağırıyor? Bravo sana. Graipuss Medussi, ilerliyoruz.
Si Medussi, Graipussini Medussi.
Pil artı eller, güç artı hareket eşittir. Hangi brain rot bu? Battery Fable, enerjiyi cebe attın.
Battery Fable! Battery Fable!
Şeker artı bisiklet, tatlı bir tur atmaya hazır mıyız? Pirulitoita bisikleter, mükemmel eşleşme.
Pirulitoita bicicletiera. Ele é melhor do que o chicletera.
Dikkatli bak, farklı chicleteira bicicleteira'yı bulabilir misin?
İşte kırmızı bisikleti olan chicleteira bicicleteira. Bravo! Gözlerine gözlük değil, madalya takılmalı. Su aygırı artı kaktüs ve terlik. Çöl spası gibi bir combo. Kim bu? Gacto Hipopotamo. Vay canına! Sıradaki gelsin.
Il cacto ippopotamo. C'era una volta un cactus gigante.
Balerin artı gazlı içecek. Köpüklü brain rot kime ait? Cococorina ballerina. Süpersin.
Ballerina cappuccina? No, no, no. Cococolina ballerina.
Devam. Hangisini daha çok seviyorsun? Ballerina cappuccina mı? Ballerino Lololo mu? Cappuccina diyenler videoyu beğensin, ballerino diyenler abone olsun. Takımını yaz. Sıradaki geliyor. Ejderha artı makarna. Bu dumanı tüten brain rot kimi anlatıyor? Harikasın. Cannelloni Dragoni. İyi yakaladın.
Cannelloni dragoni. Il drago di pasta che brucia.
Kedi artı karides. Deniz mahsullü miyav. Kim dersin? Trippi troppi, bakalım sırada ne var?
Trippi troppi, troppa trippa. Tre topi trotterellano, tra tromboni tritati.
Su aygırı artı market. Alışveriş arabası kimde dersin? Hipopotamino süpermarketino. Sepeti doldurdun.
Ipopotamino supermarkettino είναι ένα τεράστιο ζωντανό
Genç kız artı çilekli yoğurt. Tatlılık oranı yüksek olan bu brain rot kim? Strawberrina Putriana. Vay canına, bildin.
Traubelina Putriana, si kecil manis dari negeri gelap.
Çilek artı fil, jumbo tatlılık hangi brain rot çıkıyor? Elefantini Strawberry'ni. Mükemmel.
Elefantini, strawberrini. Nei confini di un piano etereo.
Astronot başlığı ve karpuz artı zürafa. Uzaylı piknik kime ait? Girafa celestre.
Giraffa celeste, viaggio agreste, dans la lune tutta dorata, la giraffa.
Farklı girafa celestre emojisini bulabilir misin? Dikkat et!
İşte ayakkabıları farklı girafa celestre. Bravo! Hadi sıradakine uçalım. Sonraki resim için hazır mısın? Kunduz artı Hindistan cevizi. Bu iki resimden karakteri tahmin et. Bobrinni kokokosinni, harikasın.
Bobrinni kokokosinni. La co-
Armut artı ağırlık. Sence hangi brain rot saklı? Budi di dun, hadi tempo düşmesin.
Budi di di dun budi andun dan dun din.
İnek artı dünya, bu kozmik çift kimi anlatıyor? Trolimero Trolicina, süpersin sıradaki.
Trulimero trulicina. Il pritiletin in piscina.
Kağıt artı beyzbol sopası, ipuçlarını birleştir, brain rot'u söyle. Job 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 sahur, iş bitirici vuruş.
Job, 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 sahur.
Mısır artı beyzbol sopası, hangi brain rot olabilir? Corn corn sahur, mükemmelsin.
Tun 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 sahur. No, is corn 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 sahur.
Kitap artı megafon. Bu sınıfta kim komut veriyor? Tank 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 gelen tank. Hız kesmeden devam.
Tang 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 kelentang. Bayar utang kau binatang. An
Kedi artı sushi. Bu hangi tatlı brain rot karakteri? Pusini Sushinni. Şef Pati onayladı.
Ecco a voi, Pusini Suscini e il leggendario.
Çifti olmayan brain rot emojisini bulabilir misin? Hangisi yalnız kalmış? Ecco Cavallo Virtuoso, solo performans efsane, gözlerin lazer gibi keskin. Nükleer baca artı radyasyon işareti. Tehlikeli enerji kime ait?
Cantralucci Nuclearucci, atomik tahmin.
Centralucci Nuclearucci. Energia e energia.
Balık artı milkshake. Bu garip karışım kimi çağırıyor? Carlo. O kadar uzattın ki doğru bildin.
Carlo! Carlos!
Bu dört brain rot gölgesini eşleştir. Dikkatli bak. İşte doğru eşleşme. Puzzle ustası sensin. Bakalım sıradakini de doğru tahmin edebilecek misin? Kum artı sokak. Güneş yanığı kokan isim hangisi? Malame Amarale, sıcak asfaltta hız rekoru.
O Malamé Amaralé, no meio do nada um, num canto qualquer é.
Kivi artı şapka ve dolar. Tropik soyguncu Brainrot kim? Vay canına! Kivitto Banditto!
Chivitto Banditto è membro di una banda criminale Roah Oi Oi.
Kalem artı topuklu ayakkabı. Tık tık tıklayan ritim kime ait? Bu City T T T City Ting mükemmelsin.
Bu Siti T T T C T T T T T T T adalah istri Pak.
Hamster artı telefon. Minik çağrı merkezi kimde? Ha Petrus. Bakalım sırada ne var?
H P terus! Hi takutnya! Inilah Fafi.
Penguen artı sushi. Soğuk brain rot kim olabilir? Sigma Boy, karizma bir tahmin.
Sigma Boy!
Fotoğrafik hafıza testi. Tüm emojileri aklında tut. Peki Boneka Ambala bu kaç numarada? Beş numarada. Hafızan bilgisayar gibi hızlı. Dürüm artı telefon. Kimin sıcak hattı bu? No my hotspot. Harikasın.
No! My hootsbo!
Masa saati artı bisiklet. Tıkır tıkır pedallayan kim?
Tictac sahur, süper gidiyorsun.
Tic tac, tic tac, sahur. Ini anomali.
İki blueberrinli oktopusinli arasındaki üç farkı bulabilir misin? Göz, ayak, balık. Üçlü combo tamam. Detay radarı açık. Süper gidiyorsun. Domuz artı el bombası. Bu patlayıcı şaka kime ait? Svinino Bombondino. Hadi sıradaki.
Esta cerdita bomba asusta a todos con solo.
Roblox oyunu artı ayakkabı. Bu oyun sahası hangi brainrot'a ait olabilir? Robloxini viciosini. Mükemmelsin.
No! Robloxini viciosini. To
Köpek artı muz. Bu komik brainrot ikilisi kim? Trulibau trulibanana. Hem hav hav hem nanik.
Trulibau trulibanana, salsibau, salsibua.
Sınav kağıdı artı beğeni işareti. Sence hangi isim bu? Yes, my exams. Like'ı yapıştıranlar sınıfı geçti.
Yes! My exams! Mi ex.
Bonus sorusu, tuğla artı gülücük işareti. Bu gizemi çözebilir misin? Cevabını yoruma yaz. En yaratıcı yorum bir sonraki videoda parlayacak. Meydan okumaya katıldığın için çok teşekkürler. Peki senin toplam skorun neydi? Yorumlara yazmayı unutma. Belki bir sonraki videoda adını görürüz. Kim bilir? Eğlenceli quizler, eğlenceli challenge'lar için kanala abone ol, beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı da sakın unutma ki yeni videoları kaçırma. Şimdilik hoşça kal ama çok yakında tekrar buluşacağız.